Akgün Hanım'ın çay saati menüsünden çıtır çanakta buğday salatası. Çanağı için iki adet yufka ve sıvı yağ. Salatası için iki adet patlıcan, iki su bardağı haşlanmış buğday, yarım demet maydanoz, yarım demet dereotu, bir su bardağı kornişon turşu, bir su bardağı mısır, zeytinyağı, nar ekşisi, limon ve tuz. Çıtır çanakta buğday salatası için ben sana patlıcanlarına başladım.
Buğday salatamız var. Patlıcanlarımızı küp küp doğruyoruz. Aslında bir tane patlıcan kalsın.
Pijamalı kalsın mı?
Evet. Bir tane patlıcan yeterli salatamız için. Onu küp küp doğrayıp kızartacağız.
Olur.
Çanaklarımızı hazırlayacağız şimdi. Çanaklarımız için de iki tane yufkayı üst üste sereceğiz. Ve bir tabak ölçü kullanarak.
Sen zaten bir sürü yapmışsın hani bu sıcakta uğraşmayalım diye ama bir mutlaka görün.
Evet. Şimdi burada görmek açısından da bir tane yapalım.
Şöyle iyi midir?
Evet, iyidir.
Bunları bir, ya patlıcana da maalesef kızarmak çok yakışıyor.
Çok yakışıyor.
Hakikaten maalesef diyorum.
Evet.
Çok seviyorum onu, bir de yoğurtlayacaksın. İnanılmaz güzel şeylerin var salonda. Ee, şöyle başlamış, e, kızına doğum günü pastası yaparak başlamış e, bu mutfak aşkına.
Hı hı.
Sonrasında da geliştirmişsin.
Evet, geliştirdim. Biraz kurslara gittim. Ee, biraz kursa da gittim.
Ha, kursa giderek mi yaptın?
Kendim evde de yaptım. Ee, her gün bir şey denedim. Evdekileri biraz denek olarak kullandım ama e, birçok şey deneyerek çok şey öğrendim.
Eşin göbeğini ona mı borçlu?
Aynen öyle. <laughs> Evlendiğimiz zaman
Ama Allah yalan mı? Bir Türk kasınızı bir görelim lütfen. Maşallah.
<laughs>
Merhaba.
Hakikaten yemekler güzel galiba. <laughs> Bu Türk kası.
Evet, bu Türkası.
Türk erkeği balkonsuz olmaz.
olmaz, olmaz.
Balkonsuz eve benzermiş, değil mi?
Doğru, doğru.
Evet, evet.
Evet.
Evlendik, altı ayda yirmi kilo aldı.
Sonra da adamları böyle kilo aldırıyorsunuz. <laughs> Rahat ettiğinizi zannediyorsunuz. Yok öyle bir şey.
Yok.
<laughs>
<laughs> Sonra hep devamı geliyor bunun. <laughs>
Üniversite aşkıymışsınız.
Doğru, aynı sınıftayız e, Akgün Hanım'la.
Üniversite, evet.
E, Akgün Hanım'ın doğum günü vardı. Biz de erkek, erkek arkadaşlar olarak kendisinin doğum günü iştirak ettik.
Koşun bir sürü kız var dediler. <laughs>
Aynen öyle. Ava gittik ama avlandık galiba. Öyle bir durum oldu. Orada tanıştık. Ee, daha sonra da üniversite son sınıftayken nişanlandık. Ben askere gittim. Asker dönüşünde evlendik.
Sizin doğum gününüzde de evlenmişsiniz.
Evli, evet, benim doğum günümde evlendik. Ee, on yedi Ağustos depreminden on gün sonra evlendik.
Hmm.
Ee, biraz zor bir süreçti ama biraz buruk da olsa ama biz dedik ki evleneceğiz.
Biraz buruk da olsa.
Ee, davetlerimiz de gelmiş çünkü.
Bir dakika. Nasıl evlenme teklif etti?
Ee, zor konulara girdiniz.
Bak ben bunu ben demiyorum bunu. Bunu halk istiyor. Bunu beni dürtüyor ev sahipleri. Sor bakalım nasıl evlenme teklif etmiş diyor. Soruyorum size nasıl?
Var mı şu? Çalışıldı mı?
Ee, çalışılmadı. Ee, şöyle diye hatırlıyorum.
Al işte.
Ee, nasıl hatırlıyorum?
<laughs> Hatırlamıyorum.
Düşünüyorum, hatırlamıyorum diyormuşum. <laughs>
Hatırlamıyor, etmedi mi?
Şöyle oldu, ben o dönem e, hastanede çalışıyorum ve gece çalışıyorum, gündüz okula gidiyorum.
Evet,
Bir akşam hastaneye beni ziyarete geldi ve e, sohbet sohbeti açtı.
doğru.
Hastanede de çok fazla hasta da yok.
Beyazlar içinde görünce huri gibi.
Sabah saat sekiz oldu. Hala hastanede, ilk defa o kadar uykusuz kalmış. Tabii ben alışkınım o kadar uykusuzluğa.
Bir, bir, bir araya gireceğim. Şu an kendimi çok komik hissettim. <laughs> Sonra bana diyorsunuz ki <laughs> Nursel çok karışıyorsun. Şimdi kadını konuşturuyorum. E, adamı konuşturuyorum. Birinin iş yapması lazım bu mutfakta.
Evet, iş yapan da sizsiniz.
Şimdi
Ben de böyle <laughs> evet sonra
Şimdi bu arada e, patlıcanlarımızı yağ atabiliriz.
at al.
Yağımız kızdı. Bunu alalım.
E, geldi hastaneye.
Hastaneye geldi ve orada sabaha kadar biz sohbet ettik, konuştuk. Sonra sabah bir yerde oturduk, kahvaltı yaptık. Orada bana evlenme teklif etti.
Hmm.
Çok güzeldi, güzel bir kahvaltının arkasından.
Etmişsiniz işte.
Evet, hat-
Ama arkasından e, unuttu. Daha doğrusu şöyle, ben de kabul ettim evlilik teklifini. Eve gittik, biz uyuduk tabii ki. Akşam üzeri beni aradı. Bugün ben seninle bir şey konuştum.
acaba acaba ne konuştum?
Hatırladıklarım doğru mu diye.
Yani böyle kızı tavladım hastanede diyorsunuz.
Evet,
Evlendiniz. Çok çok da güzel yani evin enerjisinden belli. Yani çocuğunuzdan da belli. Kediniz de var, dünya
Teşekkürler.
evet, evet.
tatlısı. Çok tatlı bir baba. Yani hakikaten bizi bile o kadar güzel ağırladınız ki hiç
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Şimdi
çok rahat ettik. Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Rica ederiz.
rica ederiz. Ne demek? Biz çok
Söyle aşkım.
Rica ederiz.
mutlu olduk. Bu arada yufkalarımızın da yağı ısındı. Yufkalar için ikiye katladım.
Hazır yufkayı ikiye katladın.
Şöyle bir tabağa ölçü olarak kullandım ve etrafını kestim.
Evet.
Yuvarlak iki tane yufkamız var şimdi.
Tamam.
Bunu da kızgın yağın içerisine atacağız ve ortasından kepçeyle bastıracağım.
Ki havuz olsun.
Havuz olsun. Şimdi bunu böyle batırdık. Kepçeyi ortasına bastırdık.
Hmm, hmm.
Biraz biraz böyle tutuyorum.
Celal iyi öğren, hanıma yap.
Ortası çukur olsun diye.
O çukurluk kalana kadar da sanırım öyle uğraşmak zorundasın.
Evet. Evet, biraz uğraştırıyor ama sonuç güzel oluyor. Bu böyle kızaracak.
Evet. Bir elimizde var birkaç tane artırırız. Bir yandan da patlıcanımız olacak.
Evet.
Sonra hepsini harmanlıyoruz. Olay budur.
Şöyle alayım artık bunları.
Evet, maydanozumuz da dereotumuz da hazır. Turşularımızı doğrayacağız.
Dökeyim mi?
Evet, dökebiliriz Nursel'cim.
Kadın alnının teriyle yemek yapıyor size ya. Bakayım bu dereceye ne oldu? Bozuk. Eşinin adı neydi?
Serkan.
Serkan Bey, size yeni bir derece alacağım. Bozuk dereceniz. Bozuk yani. Ne kadar var burada buğday?
İki bardak buğdayı akşamdan ıslattım. Sonra yumuşayana kadar da haşladım.
Buğday çok güzel. Mesela soğuk çorbasını falan ben çok severim.
Soğuk çok, yazın evet çok yaparız biz de.
İçine siyah nohut falan. Ay kıyamam sana.
Nohut koyarız içerisine.
Dur şu an kıyamadım. Dur bak bakayım bana. <gasps> Serdar Bey. Bakar mısınız? Ellerim batacak.
Serkan.
Serkan Bey. Bir, bir buyurun buyurun. E, yani şey elim batmasın diye. Eşinizin terini alır mısınız? Şöyle buyurun. <laughs>
Yeterli midir?
Teşekkür ederim canım.
Silmeden pat pat yapacaksınız, makyaja akar.
Tamam, bir dahakine öyle yaparım.
Böyle böyle. <laughs>
<laughs>
Hiç karıştırma, sönmesin.
Kalmış.
Bunu dolaba koyalım.
Evet. Bunu böylece dolaba alalım. Servis yaparken.
Çok şık bir tabağa bunları sunacağız.
Evet.
Ben şey istiyorum, hem biraz nefes al. İçeride kliman var.
Tamam.
Yaptığı çok gerçekten çok enteresan e, çalışmalar var. Hani şeker hamurundan da çiçekler falan efsane.
Evet.
Onları size göstermem şart.
Teşekkür ederim.
Hazırlattım içeri.
Tamam.
Hem sen bir rahatlamış ol hem de onları gösterelim.
Tamam.
Çay saati ikramımız bitti.
Tamam.
Birleşince e,